Selam arkadaşlar. Şimdi size bu videoda Last Epoch'un Endgame Monolith sistemi nasıl çalışıyor, Corruption sistemi, Harbinger sistemi nasıl çalışıyor, bunların hepsini anlatmaya çalışacağım. Şimdi burada önce Monolith sisteminden başlayalım. Burada haritada End of Time'a geldiğinizde oyunun Endgame'ine geçebiliyorsunuz. Bu End of Time oyunun başında açılıyor bu arada. İlk alt klasını seçtiğinizde burası açılıyor. Buradan sağa doğru yürüyüp bu kapıdan geçtiğinizde Monolith sistemi açılıyor. Buraya istediğiniz zaman gelebiliyorsunuz. Yani buraya gelmek için bir koşul yok. İşte bir level sınırı, bir boss kesme sınırı, hikaye bitirme sınırı, hiçbir sınır yok. Buraya istediğiniz zaman gelip endgame monolitlerini yapmaya başlayabiliyorsunuz. Ve buraya geliyorsunuz. Buraya geldiğinizde haritadan göstereyim. Şu an buradasınız. Burada toplam on tane ayrı ada var. Bu adalarda monolit deniyor. Amacımız bu monolitlerde ilerleyerekten bu baştaki üç monolite gitmek. Şimdi bu üç monolite giderken de buraları nasıl ilerleteceğiz? Burada bu alete tıkladığınızda bu monolitin içini göreceksiniz. Buraya tıklıyorsunuz. Sizde burası gelmez. Direkt burası açılır. Ve şu an burası küçük küçük adalar var. Bu adalara da Echo deniyor ve endgame'de yapacağımız map'ler bunlar. Burada şimdi ilk bakacağınızda dikkat edeceğiniz şey, yukarıda bir stability barımız var. Solda üç tane görev var ve burada bir tane harita var. Şimdi bu harita sizde başta kapalı olur. Bayağı bir küçük olur. Siz ilerledikçe açılır. Bu harita sonsuza kadar gitmiyor. Bunun bir sınırı var ama istediğiniz yere doğru gidebiliyorsunuz. Buradaki ekolarda hepsinin üstünde ödül var. Buraya tıkladığınızda mesela glyph ödülü verecek, gold ödülü verecek. Burası gold veriyor, burası craft malzemesi veriyor. Bu şekilde üstünde ödüller var. E, beğendiğinizi yaparaktan ilerleyebilirsiniz. Şimdi bunları tamamladığınızda size kendi ödülünü verir ve stability verir. Burada ne kadar stability geleceği yazar. Burada en sağda bakarsanız direkt on stability verecek. yirmi ikiye kadar da verebilir yazar. Bu şey demek, bölgede bir tane görev var. Her map'te farklı farklı objektifler var. Onları yapıp tamamladığınızda size garanti bir stability veriyor. Ekstra canavar keserseniz de fazladan stability alabiliyorsunuz. Fazladan stability almanın şöyle bir katkısı var. Burayı daha hızlı ilerletiyorsunuz ve burayı bitirdiğinizde size gold ödülü verecek. Bunu değiştiremiyorsunuz. Ama yanında bir tane kutu ödülü oluyor. O kutudan gelen ödül stability ile artıyor. Ne kadar çok stability biriktirseniz de onun ödülü fazla oluyor. Yani burada şöyle yapabilirsiniz. Görev yaptıktan sonra bakın stability yarıyı geçtiyse çıkabilirsiniz. Yarıyı geçmediyse biraz daha kesip en azından yarıyı geçirmeye çalışın bu stability'den. Sonra bu stability'yi dolduracaksınız ve burada üç tane çentik var. Bu çentiklere her geldiğinizde bu yandaki görevlerden biri açılıyor. Zaten yanında yazıyor mesela ilk görev seksen, yüz altmış, iki yüz kırk. Burada stability'ler yazıyor. Burada şöyle yapın. Burayı sonuna kadar doldurun. Yani şu iki yüz kırklık yere kadar doldurun. Sonra üç görev de arda arda yapın. Buradaki ilk iki görev size bir tane hikaye görevi gibi görev yaptırıyor. İşte buraya git şunu kes tarzında kısa görevler. Üçüncüsü ise bu monolitin özel boss'u. Bunu kestiğinizde bu monoliti tamamlamış oluyorsunuz. Şimdi yani buradaki amacınız bunları yapmak. Yaparken de işte stability'yi biraz doldurmaya çalışın. Ödüllerine bakın, hangisi hoşunuza gidiyorsa onları yapın. Bu stability buraya geldiğinde yandaki üç görevi yapıp boss'unu kesin ve boss'unu kestikten sonra size kendi özel drop'unu atar ve blessing seçtirir. O blessingler de her monolite özel bu arada. Burada baktığınızda yanında da yazar ne aldığınızı. Mesela ben buradan gold drop rate aldım. Daha fazla gold düşüyor. İşte mesela buradan void resist aldım. Resist geliyor. Her monolitin kendine özel blessingleri var. Onlardan bir tanesini seçin. Sonradan değiştirebiliyorsunuz. Onlar değişmesinde sıkıntı yok. Orada hoşunuza giden bir tanesini alın.
Ve monoliti tamamlıyorsunuz. Şimdi bu monoliti tamamladığınızda sizi yine buraya atacak. Buradan yürüyerekten diğer monolite gideceksiniz. İşte ya buradan sağdan yürüyebilirsiniz ya da buradan soldan yürüyebilirsiniz. Burada siz sağdan yürüyerek gidin. Çünkü çünkü bu sağdaki monolitlerde sizin karakterinizi güçlendiren blessingler geliyor. Mesela bunda Void Resist var. Bunda Life Regen var. Bunda mesela All Elemental Resist var. Bunda da ise daha çok drop var. İşte Shard drop, Rune drop, o tarz şeyler var. O yüzden başta bu sağdan giderseniz biraz daha iyi olur. Buralara gittiğinizde aynısını yapacaksınız buraya. Buraya gideceksiniz. Yine içeriği keseceksiniz. Stability dolduracaksınız. üç görevi yapacaksınız. Boss'unu kesip diğerine geçeceksiniz. Bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde bu baştaki üçüne kadar geleceksiniz. Bunlar da aynı şekilde yapacaksınız. Ve en sonuncuyu kestiğinizde boss'unu keseceksiniz. Ama o boss'tan sonra bir tane özel boss gelecek. O özel boss'un ismi de Harbinger. O Harbinger'ı da kesebilirseniz o biraz daha zorlu olur. Onu kestiğinizde size yine blessing seçtirecek, ödülleri verecek ve artık bu yüz level Empowered Monolith'leri açacaksınız. Artık yani buraya gelip tıkladığınızda sizde de böyle iki tane seçenek olacak. Normal Monolith, Empowered Monolith. Empowered Monolith'in olayı her zaman yüz level oluyor. Yani hangi, nereye giderseniz gidin hepsi yüz level. Diğer bu olayda artık Corruption kasabiliyorsun. Şimdi burada da ikinci kısım. Corruption olayı ne? Nasıl kazanıyoruz ve ne işe yarıyor? Burada alete tıklayıp yandaki Empowered'ı seçtiğinizde yine burada en baştan başlıyorsunuz. Şimdi bu Corruption kazanmak da şu şekilde oluyor. Yine aynı şekilde Stability'yi doldurmaya çalışıyorsunuz. Bu sefer iki görev gidiyor bu arada. Direkt boss açılıyor. Buraya getiriyorsunuz ve anında boss'a giriyorsunuz. Baştaki iki görevi artık yapmıyorsunuz Empowered Monolith'lerde. Şimdi burada yine amacımız aynı. Bir tarafa doğru ilerliyoruz. Burada ama bir tarafa doğru dümdüz gitmeye çalışın. Çünkü gittiğinizde bir yerden sonra karşınıza böyle bir boss çıkacak. İsmi de Shade of Orobyss. Ve bunu kestiğinizde Corruption kazanıyorsunuz. Ve ne kadar Corruption kazanacağınız da sağ tarafta yazıyor. Burada Reset Echo Web diyor. Yani bunu kestiğinizde komple sıfırlanıyor bu arada. En baştan yine başlıyorsunuz. Tekrar bir tarafa doğru gitmeniz gerekiyor. Altında altı Corruption yazıyor. Yani boss'un kendi verdiği Corruption. Ve bu Corruption ne kadar uzakta keserseniz o kadar fazla veriyor. Bu mesela biraz yukarıda, bu yine altı veriyor. Şurada ilerleseniz mesela sekiz verir, on verir. Bir yere sonra da artık gidemeyeceğiniz için en son on veya on ikide kalır o genelde. Yani böyle biraz daha fazla almak istiyorsanız gidebildiğiniz kadar gitmeye çalışabilirsiniz. Ve altında da on iki Corruption from Gaze of Orobyss diyor. Şimdi ekstra Corruption da şöyle kazanıyorsunuz. Normalde bu altı verecek, on iki ekstra geliyor. Bu on iki ekstra boss'u kestiğimiz için geliyor. Bu stability'yi doldurup boss'unu kestiğinizde buraya bir Gaze of Orobyss diye yazar. Kestiğiniz boss için on iki ekstra corruption verir. Ve bunu kestiğinizde sıfırlayacağı için en baştan bir daha başlamanız lazım. Ama bu bunu kesmeden önce bu boss'u dört kere keserseniz toplam kırk sekiz corruption alabiliyorsunuz. O şekilde ilerlerseniz corruption daha hızlı arttırabilirsiniz. Bu arada bunun maksimumu dört. Yani beş kere kesseniz bile dört sayıyor. Bir tanesi sonraki keseceğiniz için birikiyor. Yani dört tane kesip ondan sonra bunu keserseniz kırk sekiz corruption ekstra alırsınız. Daha hızlı ilerlersiniz bu corruption'larda. Yani corruption'ın mantığı da kısaca şu şekilde. Dümdüz ilerliyorsunuz. En sonunda bir tane boss geliyor. Shade of Orobyss.
Bunu keserseniz burayı sıfırlıyor. Baştan başlıyorsunuz ama corruption'ınızı yükseltiyor. Daha fazla corruption yükseltmesini istiyorsanız da bunu kesmeden önce dört kere bu boss'u kesiyorsunuz. Bu boss'u kesmek için de stability'yi buraya kadar doldurmanız gerekiyor. Her seferinde doldurup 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 bunu kesmeniz gerekiyor. Şimdi bu corruption arttırmak ne işe yarıyor? Corruption arttırdığınızda direkt her şey artıyor. Zaten burada Rarity ve X P'yi görebilirsiniz. Daha fazla unique item düşüyor. Nadir itemler daha fazla geliyor. Legendary potansiyel itemler daha fazla geliyor. Daha fazla X P kazanıyorsunuz. Faction'ınız için daha fazla favor kazanıyorsunuz. Boss'un bazı droplarının şansı artıyor. Bu, bu şekilde bu şekilde bir sürü yeni özellik kazanıyorsunuz zaten. Onun yanında ama tabii canavarları da daha güçlü oluyor. Burada mesela şu an bende iki yüz üç corruption, canavarların yüz yetmiş üç daha fazla canı ve damage'i var. Ona göre de bu zorluk artıyor. Kendi build'inizi ayarlı olacak şekilde yükseltmeye çalışıyorsunuz. Şimdi bu corruption'ı bir yerde yükselttiniz ama diğer yerde corruption'a ilerlemiyor. Mesela buradan bakabilirsiniz. Şurada ne kadar corruption olduğunu yazar. Şu an burası iki yüz corruption ama burası hala yüz corruption'da. Buranın corruption hiç ilerlemedi. Bunlar da hızlı ilerletmenin yolları var. Mesela şu an burası iki yüz corruption'da. Ben buraya gittiğimde ve burayı Empowered'dan açtığımda şu an en baştan bu şekilde başlayacağım. Ama bir tanesini yaptıktan sonra burada ekstra bir seçenek çıkacak. O seçenek de direkt Orobyss Savaşı. Onu kesersem buranın corruption'ını direkt hızlı şekilde arttıracak. Burada mesela şu an ben bu Echo'yu tamamladım ve burada ekstra boss savaşı geldi. Ben boss'u kestiğimde burayı yine sıfırlayacak, yani Shade of Orobyss boss'u var bunun içinde. altı corruption verecek. Yanında doksan yedi ekstra verecek. Çünkü benim diğer bölgem iki yüz corruption olduğu için direkt o iki yüz corruption'a çıkabiliyorsunuz. Bu tabi her zaman böyle direkt anında vermiyor. Diğerinin corruption'a biraz bağlı. Bu üç yüz corruption'a kadar direkt veriyor. Ama diğer mekan mesela bin corruption'a ise direkt burası anında bine çıkmıyor. Biraz daha az, az çıkıyor. Ona göre arttırmanız gerekiyor. Şu an mesela ben bunu keseceğim. Buranın corruption direkt iki yüz olacak. Şu an bunu kestim ve direkt Corruption iki yüz üçe çıktı. Burayı tekrar sıfırladı. Yine burada giderekten sona gidip onu kesip Corruption'ı daha fazla arttırmaya çalışacağım. Şimdi burada Corruption'ı düşürmenin de yöntemi var bu arada. Bu Corruption'ı arttırdığınızda ilk başlangıç yerinin yanında şöyle bir seçenek geliyor. Buraya gidip buradaki bossları keserseniz de Corruption düşürebiliyorsunuz. Buraya girdiğinizde içinde beş tane böyle büyük heykel var. O heykelleri kesiyorsunuz. O heykelleri kestikten sonra köprüden ileriye doğru yürüyorsunuz ve buraya geliyorsunuz. Burada bir tane alet var. Buna tıkladığınızda Corruption düşürüyorsunuz. Şimdi burada üç tane seçenek var. Ya on düşürüyorsunuz, ya yirmi düşürüyorsunuz ya da direkt yüz düşürüp bütün Corruption'ı sıfırlayabiliyorsunuz. Bunu arda arda tıklayabiliyorsunuz mesela. Bu on düşürmeye tıkladınız, yüz doksan üç oldu. Tekrar tıkladığınızda bir daha on düşürebiliyorsunuz, yirmi düşürebiliyorsunuz. Yani bu şekilde bu şekilde istediğiniz Corruption'a da o bölgeyi ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bu Corruption arttırırken de iki tane item var. Bu itemler de bu Corruption arttırmayı çok daha hızlı yapmanızı sağlıyor. Bir tanesi burada craft malzemesi. Buraya bir tane item koyuyorsunuz. Koyduğunuz itemin hiçbir önemi yok ve kullanmayacağınız bir item koyun buraya. Buradaki gliflerden Glyph of Envy. Bunu itemde bir tane moda tıkladığınızda o modun tier'ini yükseltiyor. Diğer her şeyi değiştiriyor. Ayakkabının base'ini değiştiriyor. Yani başka bir ayakkabıya çeviriyor. Tüm modları değiştiriyor. Yani item aslında mahvediyor. Tabii bizim istediğimiz bu değil. Bizim istediğimiz alttaki. Bunu yaptığınızda en son yaptığınız timeline'a stability ekliyor. Şu an benim olduğum yer yüz otuz stability'de. Ben bunu basacağım.
Ve yüz yetmiş üç stabilite ekledi ve üç yüz üç stabiliteye çıktı. Bunu kullanaraktan da burayı seri seri ilerletip bu boss'u daha hızlı açıp kesebilirsiniz. Yani bu boss'u çünkü dört kere kesmeniz gerekiyor. Orobis'i kesmeden önce ki ekstra corruption kazanın. Onu yapmanın da en hızlı yolu bu şekilde. Bu anvil'leri kullanıp direkt burayı açın, kesin, açın, kesin, açın, kesin. En son ilerleyin. İlerideki zaten burası tekrar dolacak. Bir daha kesin ve Orobis'i kesip o şekilde ekstra corruption arttırabilirsiniz. Burada bir tane de idol var. Şu an benim üstümde yok. Ekrana ben resmini koyarım. Harbinger's Needle ismi. Onu da bu idol yerlerine koyuyorsunuz ve bu boss'u kestiğinizde bu boss'u üç kere daha kesmişsiniz gibi sayıyor. Yani girdiniz, boss'u kestiniz, normalde bir yük verecekti. Direkt dört yük veriyor. Bu da daha da kolaylaştırıyor işi. Arda arda boss'u kesmenize gerek kalmıyor. Boss'u bir kere açıyorsunuz. O idolü koyuyorsunuz, kesiyorsunuz, direkt dört kere kesmiş gibi oluyor. Sonra sadece Orobis'i kesiyorsunuz ve anında Corruption'ı arttırabiliyorsunuz ve bu işlemi çok daha seri yapmanızı sağlıyor. Bu Harbinger's Needle tabii ki bu Harbinger bosslarından geliyor ve bu boss'u kestikten sonra yok oluyor. Tekrar tekrar kullanamıyorsunuz. Sürekli yenisini farmlamanız, bulmanız gerekiyor. Yani buradaki Glyph of Envy'yi ve bu Harbinger's Needle'ı kullanaraktan bu Corruption ilerletme işlemini de çok daha seri yapabilirsiniz. Şimdi burada geldik son sisteme, Harbinger sistemine. Harbinger'ın ilkini zaten oyun size gösteriyor. Buradaki üç monolitten en sonuncusunu yaptığınızda boss'u kesiyorsunuz. Hemen bir boss geliyor. O Harbinger. Şimdi burada on bölge içinde on farklı Harbinger var. Bu Harbinger'lar normal boss'un üst versiyonu. Yani normal boss'un skill'lerini atıyor. Bir de kendi özel skill'leri var, onları atıyor. Şimdi bu Harbinger'larda on tane var ve onun da kesmeniz gerekiyor. Yani bu on monolitin hepsinde Harbinger kesmeniz gerekiyor boss'undan sonra. Onu kestikten sonra da oyun sonu boss'unu Abberath'ı o şekilde açabiliyorsunuz. Şimdi bu Harbinger'ları açmak için de her seferinde Corruption'ı yükseltmeniz gerekiyor. Yani ilkini kestiniz, tamam. Sonrakinde yüz Corruption'da kesmeniz gerekiyor. Yani Empowered Monolith'in bir tanesini kesiyorsunuz. Sonrakinde yüz yirmi beş. Sonrakinde yüz elli. Sonrakinde yüz yetmiş beş. Her seferinde yirmi beş Corruption, yirmi beş Corruption artıyor. Ve en son Harbinger'ı üç yüz Corruption'da kesmeniz gerekiyor. Benimki mesela şu an altıncıda iki yüz Corruption'da kesmem gerekiyor. Ben diğerlerini işte yüz yirmi beş, yüz elli, yüz yetmiş beş kestim. Şimdiki kestiğimi iki yüze kesmem gerekiyor. Yani bunu yaparken de şöyle yapabilirsiniz. Bir bölgeyi önce Corruption'ını arttırın. İşte iki yüze, üç yüze kaça kadar arttırabiliyorsanız. Sonra diğer yere gidip Corruption'ı anında yükseltebiliyorsunuz ya. Anında yükseltin, sonra geriye düşürüp o şekilde yapabilirsiniz. Yani mesela burayı ben iki yüze getirdim. Sonra buradaki Harbinger'ı keseceğim. Yani buranın Harbinger'ını kestim. Tamam. Şimdi burada başka birini kesmem lazım. Mesela ben bunu keseyim dedim. Şimdi bunu yüz yirmi beş Corruption'da kesmem gerekiyor. Ben buraya iki yüz Corruption'a getirdim. Buraya geldiğimde burası anında iki yüz Corruption oldu. Sonra ben buranın Corruption'ı düşürdüm. Biraz daha kolay olsun diye. İsterseniz iki yüz Corruption'da kesebilirsiniz bu arada. Bu bildiğiniz iyi, iyi, yeterli oluyorsa. Ben burada biraz daha kolay olsun diye Corruption'ı düşürdüm. yüz yirmi yediye yüz yirmi beş istiyordu benden. O şekilde girdim. Boss'unu kestim. Tamamlandı. Sonrakinde yüz elli istiyor. Aynı işlemi ben burada yaptım. Buraya gittim. Burası anında iki yüz Corruption oldu. O Corruption'ı ben yüz elliye düşürdüm. Kestim.
Sonra buraya gittim. Burası anında iki yüz oldu. yüz yetmiş beş istiyordu. Ben bunu iki yüze kestim. Bu elim kesebilir diye. Bunu kestim. Şu an mesela gittiğimde de az önceki yaptığım yer mesela iki yüz yaptım. Aslında burada corruption'ı düşürmemem gerekiyordu. Çünkü şu an iki yüze istiyor. Benim buradan tekrar corruption'ı kasmam gerekecek. Buraya iki yüz yaptığım için direkt gideceğim. Onu da keseceğim. Şimdi diğerlerini yapmadan önce bunlardan bir tanesini corruption'ı ilerletmem lazım. Mesela bunu üç yüze ilerleteceğim diyelim. Aynı şey yine olacak. Buraya gideceğim. Burası anında üç yüz olacak. iki yüz yirmi beşe düşüreceğim. Keseceğim. O şekilde o şekilde de Harbinger'ların hepsini keseceğiz. Şimdi bu Harbinger'ları kesmek ne işe yarıyor peki? Burada Harbinger'ları kestiğinizde buraya ışınlanırsınız. Haritanın en üstündeki yer. Ve burada da bir tane N P C var. Onunla konuşsanız size her kestiğiniz Harbinger için ödül veriyor. Birazcık gold ve X P veriyor. Harbinger'ları kestiğinizde özel dropları var. Bu Harbinger'ların özel unique itemleri var. İşte Harbinger Eye diye bir item atıyor. Bu Abberath oyun sonu boss'a girmeniz için. Glyph of Envy atıyor. Bu Corruption'ı hızlı etmeniz için kendine özel bir sürü loot'u var. Bu oyunun son boss'a girmek için de buraya yürüyorsunuz. Altar of Oblivion. Buna tıkladığınızda buraya Harbinger Eye'ı koyup oyunun son boss'unu açabiliyorsunuz. Ama önce on tane Harbinger'da kesmeniz gerekiyor. Ve bu Harbinger'ları kestiğinizde burada Forgotten Knights diye bir faction var. Oraya ilerletiyorsunuz. Bu faction herkese geliyor bu arada. Buradaki item faction'ları gibi değil. Buradaki Woven Faction'ı gibi herkeste olan bir şey. Her Harbinger kestiğinizde burası bir rank yükseliyor. Burayı açmak için de yine Y'ye basabilirsiniz. Burada Yozgat'ın Y'si tıkladığınızda gelir. Eğer gelmezse buradan back yapıp seçebilirsiniz. Şimdi burada da her kestiğiniz için rank kasıyorsunuz ve en son onun da kestiğinizde burayı fullüyorsunuz. Buranın da tabi kendine özel verdiği buff'lar var. Hepsine tek tek bakabilirsiniz. Burada mesela ilkini kestiğinizde Nemesis'te yüzde kırk şansla Echo of the Forgotten gelmesini sağlıyor. Yani bu kendi iteminizi Nemesis'e koyup yükseltebiliyorsunuz. Onun şansını çok daha fazla arttırıyor. Burada mesela yüzde on şansla double stability kazanıyorsunuz. Daha hızlı ilerletebiliyorsunuz. Burada Harbinger'lar daha fazla Harbinger Needle atıyor. Daha fazla Glyph of Envy atıyor. Onları yapabiliyorsunuz. Burada mesela Shadow of Oromis'i kesmeden önce boss'u dört kere kesebiliyorduk maksimum. Bunu yaptığınızda beş kere kesebiliyorsunuz. beşe kadar sayıyor ve daha hızlı corruption arttırabiliyorsunuz. Burada mesela Blessing'ler geldiğinde Blessing'leri iki kere rolluyor. En yüksek sayısını alıyor. Daha güzel Blessing'leri toplayabiliyorsunuz. Ve buradakini aldığınızda da Harbinger'ın özel dropları daha yüksek şansla düşüyor. Yani Harbinger'dan bir iteme ihtiyacınız varsa da daha seri farmlayabiliyorsunuz. Buradakileri aldığınızda da oyun sonunda aldığınız loot'u arttırabiliyorsunuz. Corruption ilerletmenizi daha hızlı yapabiliyorsunuz. Bunun için de her Harbinger'ı tek tek kesmeniz gerekiyor. Buradan hangisini kestiğiniz kesmediğiniz takipte edebiliyorsunuz. Yani genel olarak Endgame Monolith sistemi özetlemem gerekirse burada en başta End of Time'a geliyorsunuz. End of Time'a sağa doğru yürüyorsunuz ve bu monolitlere geliyorsunuz. Bu monolitlerden on tane var. Siz en başta bu alttakinden başlıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. İçinde ekolar var. O ekoları yapıyorsunuz, yapıyorsunuz, yapıyorsunuz. Yukarıda bir stability barı var. O stability barını dolduruyorsunuz. Doldurduğunuzda solda üç tane görev var. O görevleri yapıyorsunuz. Üçüncü görevde boss çıkıyor. Buranın boss'unu kesiyorsunuz ve burayı tamamlıyorsunuz. Bu şekilde tamamlaya tamamlaya bu en yukarıdaki üçlüye gelmeye çalışıyorsunuz. Ve bunu giderken de başta sağ taraftan gidebilirsiniz. Sonra bu üçünün sonuncusunu tamamladığınızda Boss'unu kesiyorsunuz, bitmiyor. Harbinger diye boss geliyor. Onu kesiyorsunuz ve onu da kesebilirseniz hem bu Harbinger ilerlemeniz açılıyor hem de Empowered Monolith'ler açılıyor. Empowered Monolith'ler de direkt buranın yüz level versiyonu, her yer yüz level oluyor ve Corruption yükseltebiliyorsunuz. Corruption yükseltmek için de yine aynı şekilde giriyorsunuz, Echo'ları yapıyorsunuz ama Echo'ları da ilerlerken bir yerden sonra Shade of Erebus diye bir boss geliyor. O boss'u kesiyorsunuz ve Corruption'ınızı yükseltiyorsunuz. Shade of Erebus'u kesmeden önce de o monolithin özel boss'unu keserseniz daha fazla Corruption kazanıyorsunuz ve bu boss'u dört kereye kadar kesebiliyorsunuz. Toplamda kırk sekiz Corruption fazla alabiliyorsunuz. Bu işlemleri yapmak için Glyph of Envy craft malzemesini ve Harbinger Needle idolünü kullanaraktan daha seri Corruption kasabiliyorsunuz. Ve bu amacımız on tane bölgenin Harbinger'larını kesmek. Bu Harbinger'larda her seferinde yirmi beş Corruption daha yüksekte kesmeniz gerekiyor. Bunu yapmanın kolay yolu da bir yerin Corruption'ı ilerletip sonra diğerinin Corruption'ını anında oraya eşitleyip o şekilde Corruption'ını yükseltmek. Ve bunları on tanesini kestiğinizde Forgotten Knight Faction'ını fullliyorsunuz ve oyunun son boss'u Abberath'a girebiliyorsunuz. Abberath'a giriyorsunuz. Abberath'ı keserseniz de Abberath'ta Uber Abberath girişi düşüyor. Yani onun çok daha zorlu versiyonu, beş yüz Corruption versiyonu. Onu da keserseniz oyundaki map ile alakalı bütün bossları kesmiş oluyorsunuz. Tabi bu endgame'in sadece monolith kısmı. Endgame'in bir de dungeon kısmı var. Size key'ler düşer. Farklı farklı key'ler var. Onlarla da dungeon'ları ve arenaları yapıyorsunuz. Benim bu key'ler için ayrı videom var. Ona açıklamadaki linkten veya benim Last Epoch playlistindeki videolardan ulaşabilirsiniz. Endgame'de farklı neler var görmek istiyorsanız. Benim bu videoda anlatacaklarım bu şekilde. Endgame'deki bütün sistemleri size anlatmaya çalıştım. Sorularınız varsa, anlamadığınız yerler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz.